Kapımızın şeyini yapıyoruz, kaplamasını, şu iç tarafının şöyle kontraplakla, ince bir kontraplakla maket bıçağıyla kesiyoruz. Bu elektrikli olan kapıyı kaplayacağız. Biraz temizlik yaptık ve çöplerimiz. Maket bıçağıyla çok rahat kesiliyor herhalde, değil mi aşkım? Şöyle koltuğumuzda dönerli yaptırdık bugün. Şu an bayağı pis durumda. Arabanın içi temizleyeceğiz. Fazlalıkları atıp temizlik yapacağız. Yani pek detaylı temizlik yapamayacağız ama dolaplarımızı falan boyamamız gerekiyor daha. Zımpara var. Şu kapıyı kaplayacağız. Şuralarını. Böyle. Şuraları. Evet. Eymoş ne deliyorsun? <laughs> Ne deliyorsun anneciğim? <laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Koltuğu çevirdik ya. Arabanın içi genişledi. İçi ferahladı arabanın. Bak burası burada bitiyordu. Bak ne kadar geniş oldu.
Ben şurada ay şeker yiyorum. Bir çekici var mı? Bir bakar mısın?
Burada çekiç yok anneciğim.
Yok ya.
Şurada
Ay yok. Yok burada. Çekilin.
Ne yiyeceğiz çocuklar? Yemek.
Yemeğimiz yok. Dışarıda kar yağıyor. Biz içeride arabanın kapısını yapmaya çalışıyoruz. Ekrem Bey, ne yapıyorsunuz?
Şu anda ahşap macunlarını, günahlarımı kapatıyorum.
<laughs> Bazı yerleri fazla delmiştik. Bazı yerleri işte, daha doğrusu arabanın birçok noktasına bu kalın vidalardan monte yapmıştık. Onlar da çok belirgin olduğu için ahşap macunuyla kapatıp üstünü zımparalayıp sonra boya yapacağız. Dün de şu kapakları kapladık. Şöyle.
Üst tarafı. Diğer kapıda yani görünebiliyor mu? Burası depo alanı. Tabii şu an birazcık karman çorman. Bitecek inşallah. Az işimiz kaldı.
Şimdi koltukların üzerine alt taraftan soğuk hava gelmesin diye kontraplak aldım. Şimdi ön tarafın ölçüsüne göre bir keseceğim sadece. Koltuğumun ölçüsüne göre işaretliyorum. Kırık yerler var. Kargoda gelirken sağ olsunlar. Mahvetmiş.
Bunu şuraya mı yapacağız?
Bu ön tarafı.
Eymen'in yatağının olduğu yere.
Evet. Hoşuma gitmedi böyle. Üstüne kontraplak yapıp onları vidalayacağım. Hem daha güzel, temiz bir görüntü olacak. Makineyle zımparaladım. Yalnız zımpara makinemiz bozuldu.
Evet.
O yüzden taşlama makinesiyle yaptım.
Eşimin halini görüyorsunuz. <laughs>
Ama çok ince yerlere giremediğim için şununla biraz şöyle düzelteyim dedim.
Karavan uğruna yaşlandı kocam. Yeter yer. Aslında geçen gün temizlik yapmıştık ama yine
Makineyle yapınca bu makine çok tozuttu her tarafı.
bayağı tozutmuş yani. Elle yapsak daha iyiymiş aşkım.
Elle yapılmıyor. Denedim elle. Zımparalar hem dağılıyor. Çok fena.
Köşeleri de takmışsın.
He?
Köşeleri. Köşeleri boyayacağız.
Vermiştim sana. Evet, artık toparlanıyoruz. Ninja kaplumbağa. Seninki yok hala piyasada. O büyük kutuları atmasaydın işte. Şimdi o kutuları doldurup doldurup eve götürecektik ne güzel.
Niye? Poşet var, poşete götürürüz.
Yavaş yavaş
Arabamız da var. Arabaya koyarız.
yavaş yavaş boşaltabiliriz artık. Şu kapıyı da bir ara bir yapıştıralım. Bak bunu da takmamışız şey ön tarafına.
Ne?
Vida.
Şey aldın mı?
Ne?
Kapak. Şey kapağı.
Aşkım ayrı priz almamız lazım. Ona bakalım, karar verelim. Böyle kapak satmıyorlar. Bildiğin prizleri değiştirmemiz lazım.
Seninki yok daha ya.
Alet çantası nerede? Onlar
Banyoda.
Böyle
Ha?
oynatmıştır belki adam.
Niye bu ya?
Dur bakayım bir saniye.
Seninki de pek hevesliydi boya yapmaya.
Hı.
Anne.
Anneciğim.
Ya biz eve gidiyorduk da arkadaşımla geldim.
Ha. Merhaba.
Benim satranç arkadaşım mı geldi buraya?
Evet. Dur. Gel.
Annesi aramasın sonra.
Yok. Anne suyu ver gideceğim.
Tamam.
Nereye gidiyorsun kuzum?
Evin oraya. Anne sen bizimle gelmen lazım.
Neden?
Oyuncak alacağız.
Alamayız Eymen.
Anahtarı ver. Ben açmayı biliyorum ama yani Eymen'e veririm. Verince kaybederim.
Kaybeder ya anahtarı.
Top yukarıda ama Eymen.
Sen alman lazım ama.
Bence arkadaşından alın bu sefer. Değil mi aşkım?
Tamam hadi görüşürüz.
Bu şoför koltuğunun üst tarafını biz herhangi bir işlem yapmamıştık. Hatta temizleyememiştik bile. Şöyle rulo şeklinde.
Isı ve ses yalıtım malzemesi diye geçiyor.
Evet, böyle bu üst tarafı onunla kaplıyoruz. Hem sıcak geçirmez, soğuk geçirmez diye düşündü Ekrem. Onunla kaplıyoruz. Daha sonra da buraya elektrik malzemelerini koyup boyama işlemine geçeceğiz. Bayağı toparladık. Yani artık dolapların içlerini temizledik.